Kardeşlerim, son yılların en kurak yazını yaşıyoruz. Kıtlık derecesinde bir kuraklık var. Bir damla yağmur inmiyor. Birçok ilde içme suyu seviyeleri neredeyse bitme noktasında. Kuraklıktan dolayı birçok yerde orman yangınları var. Bu yüzden çok cami bir yağmur duası yapacağız. Sizden şunu rica ediyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin ve bunu mutlaka yapın. Şimdi bir Fatiha suresi okuyun. Sonra da Allah'ım sen zenginsin, biz fakiriz. Bizim üzerimize bol bol yağmurlar indir. Bu duayı yaptıktan sonra da önce bu videoyu beğenin, sonra da paylaşın. Biz 27 Temmuz Pazar günü çok cami bir yağmur duası yapacağız. O zamana kadar 10 milyon Fatiha suresini beraber okuyalım istiyoruz. Bu halkaya katıldığınızda hem okunacak milyonlarca Fatiha suresinin sevabını alacaksınız, hem de bu yağmur ve bereket duasından da azami manada istifade etmiş olacaksınız. Gelin memleketimiz için bu yağmur duasını mutlaka yapalım. Videoyu herkese ulaştıralım kardeşlerim.